Farklı Bakış kanalından tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi canlı bahis nasıl bir şey gösterelim. Nasıl skora göre dayalı oyun oynuyoruz. Şimdi Nottingham Forest maçı var arkadaşlar. Şurada Nottingham Forest. Şimdi skor analizi yaptığımızda şu an maç iki sıfır. üç sıfır on beş oran, üç bir on beş oran. Yani bu da demek oluyor ki ev sahibi bir gol daha atacak. Şurada dört sıfır dört bir kırk beş kırk beş yine aynı oran. Bu maç arkadaşlar ev sahibi en az bir golü daha var ve oranı şu an iki oran ve ben buna misli olarak doksan yedi misli atıyorum. Bunu da çok görmüyorum. Sanırım bu şekilde kupon bedeli üç T L neden diyor, doksan yedi T L. Bu şekilde arkadaşlar. M B S kuralınızı kupanıza maç eklemeye devam etmelisiniz. Yani benden diyor ki bir maçı tutturman kolay, bir maç daha yazarsan yatma ihtimalin daha kolay olur diyor. Bu sebepten dolayı canlıdan bir maç daha ekleme yapacağız. Buna da en güvendiğim Greyfurt maçı arkadaşlar. Buradan en bank olan iki buçuk gol üstünü yazabiliriz. Şuradan bakalım. iki buçuk gol üstü bir on iki oran. Sırf kupon tamamlamak için bunu oynatıyorlar. iki yüz on yedi lira veriyor. Çok güzel. Bunu oynayalım. Nottingham Forest'in bir golü daha var. Onu da videonun içerisinde yer etmeye çalışacağım beraber. Kupon başarıyla oynandı. Bu arada nesine nokta com'dan ayrıldım arkadaşlar. Artık milyoner nokta com'a geçtim. Yenilikler şart. Şimdi Nottingham Forest üçüncü golü atabilecek mi, atamayacak mı? Bu bizim için önemli olan. yüzde kırk altı ile toplu oynama yüzdesi var. Ben atacağına inanıyorum. Çünkü arkadaşlar cidden şöyle oranlara dikkat edin. üç sıfır on beş oran, üç bir on beş oran. Yani bu yan yana olan oranlar ne demek istiyor biliyor musunuz arkadaşlar? İki seçenekten birinin gelmesini bekliyoruz demek. Yani bunu demek istiyor. Ya üç sıfır ya üç bir biter. Karar veremedim diyor oranları verirken.
Şurada dört iki, beş sıfır, beş bir, altı sıfır bunlar yüz oran. Neden? Bunlar da aynı oran. Karar veremedim diye düşünürseniz kaybedersiniz. Bunlar arkadaşlar yüzün üzerinde fazla oran yok. Yani gelmesi sürpriz olan maçlar. Bu sebepten dolayı ona girmiyorsunuz. Şu maçta inşallah dört bir biter. dört bir skor yetmiş oran vermiştim. Şöyle bakalım. Düzeltiyorum, altmış oran. dört bir altmış oran. İnşallah gelir, iki tane daha atabilirim. on beş dakikada hiç şans yemeden atabilir belki. Bakalım, bizim için şu an ev sahibinin gol atması önemli olan otuz dakika içerisinde bir gol ev sahibi atabilir mi? Şu an videoyu durdurayım arkadaşlar. Gelirse bu şekilde bakalım. Devam ettireyim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Greyfurt maçı var. Şu an iki bir yeniliyor. Burada şöyle bir analiz yapacağız. iki bir Greyfurt yeniliyor. Şimdi dikkat ederseniz iki bir bitecek bir sonuç değil. üç bir on iki oran. Yani deplasman bir gol atabilir, gelebilir. iki iki dokuz oran. Neden iki iki dokuz oran gelebilir? Çünkü iki bir ve iki iki aynı oran, dokuz oran gelebilir. Ya da üç bir deplasman gol atıp bitirebilir. Bu sebepten dolayı yola çıkarsak Greyfurt maçında iki buçuk gol üstü zaten olmuş. Bir gol daha olur. Bu maçta da arkadaşlar ben buna bakıyordum açıkçası. Bir gol oranına baktığımızda Greyfurt maçının şöyle bakalım. Bir gol daha olur. Kesinlikle bir gol daha olacak arkadaşlar. üç buçuk gol üstü bir otuz beş. Ama oran yükselsin derseniz beklemek gerekiyor. Şunda da hala gol olacağına ben inanıyorum. Ev sahibi üç sıfır, üç sıfır kazanacak maçı. Bekliyoruz arkadaşlar. Aklınızda olsun, Greyfurt maçı iki bir, bir gol daha olacak. Çok eminim. Hatta şu Hamburg Sandhausen maçı var ya arkadaşlar. Buna bakarsak e, bu da zaten şu an iki bir. Ama üç bir olabilir. yetmiş oran gelebilir. üç bir deplasman takımı kazanabilir maçı. Aklınızda olsun. Biz şu an ev sahibinden gol bekliyorduk. Bekliyoruz. Bunu oynamıştık. Büyük ihtimal atacak. Yani ben inanıyorum en azından atacağına. Bakalım ne olacak. üç sıfır yazabilir her an için. Bekleyelim biraz. beş dakika var zaten uzatmalarla beraber. Bir üç dakikada uzatma olsa sekiz, sekiz dakikalık bir zaman dilimi var. Bir şekilde ev sahibi üçü bulacak ve maç üç sıfır bitecek diye düşünüyorum. Çünkü nedenine gelecek olursak <clears throat> Nedeni şu arkadaşlar. Şu an maç iki sıfır, üç sıfır gelirse ya on beş orandan ya da üç bir, on beş orandan ikisinden biri gelecek ve üçü attı Nottingham Forest. Bu sizce farklı bakışın farkı değil midir? Bunu size soruyorum arkadaşlar. Gol iptal olmaz diye umut ediyorum. üç bir oldu ve bizim kupon tuttu diyebiliriz. Tabii eklediğimiz bir maç vardı. Bu skor analizinde arkadaşlar efsaneyim diyebilirim. Benim üstüme tanımıyorum. üç sıfır maç geldi. Çünkü şurada üç sıfır, on beş oran, üç bir, on beş oran mutlaka ev sahibi gol bulacaktı. Şimdi mesela Greyfurt maçında ben bir gol bekliyorum. Dakika yetmiş iki. Oran bir otuz beşti. Biraz zaman beklerseniz oran bir kırk bir elliye çıktığında yüksek kazanç elde edebilirsiniz. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Hatta kuponun kazanan şeklini ben size göstereyim. Mutlaka yanına bir maç daha eklemiştim diye hatırlıyorum. Çünkü tek maç oynatmamıştı. Şuradan kuponlarım. Ne eklemiştik arkadaşlar? Greyfurt maçına iki buçuk gol üstü demiştik. bir on iki o da zaten geldi. iki yüz on yedi lira doksan yedi liraya bir kazanç elde ettik. Ee, çok da güzel oldu. Greyfurt zaten düzeltiyorum, Nottingham Forest ev sahibi iki buçuk gol üstü yaptı. Bahis, canlı bahis böyle oynanır arkadaşlar. Sizlere anlatmak istediğim olaylar bu. Sizlerden sadece videonun altına yorum yapmanız, yapabildiğiniz kadar fazla yorum yapın ki diğer kanallara göre öne çıkayım. Ve beğeni sayılarını arttırmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.